Herkese merhabalar. Metrik uzaylar derslerimize devam ediyoruz. En son sizlerle mutlak değer metriğini incelemiştik. Bu dersimizde ise bir fonksiyonun kısıtlanışını verip alt metrik uzayı vermeye çalışacağız. Alt metrik uzayı elbette ki bu dersimizde detaylı bir şekilde incelemeyeceğiz. Alt metrik uzayı detaylı bir şekilde inceleyebilmemiz için öncelikle metrik uzaylarda bir yol kat etmemiz gerekiyor. Ama kısaca bir tanımını şimdi bilelim ki ileride karşımıza çıktığında rahat edelim. O zaman başlayalım, hadi bakalım. Bir fonksiyonun kısıtlanışı diyelim şöyle. Şurada sayfamın aşağı kısmında birazcık boşluk kalmıştı. Şuraya şöyle başlığımı atıyorum. Bir fonksiyonun kısıtlanışı. Bir fonksiyonun kısıtlanışı ne demek? Bizim için ne anlam ifade ediyor? Bunu soyut matematikte inceliyoruz aslında. Ben çekmiş olduğum videolarda bunu verdim mi vermedim mi pek hatırlayamıyorum ama burada şimdi hatırlayacağız. F fonksiyonu x'ten y'ye giden bir fonksiyon olsun. X kümesinden y kümesine giden bir fonksiyon olsun. Ve bir tane bu tanım kümesinin alt kümesi olsun. O alt kümeye de A ismini verelim. A bu x'in alt kümesi olsun. Şimdi biz bu fonksiyonun tanım kümesini A'ya indirgediğimiz zaman, ya tanım kümesi x olan bu fonksiyonun x'in bir alt kümesi olan bir kümeye tanım kümesini indirgediğimiz zaman işte biz o fonksiyona o fonksiyonun A'ya kısıtlanışı diyoruz. O indirgediğimiz kümeye kısıtlanışı diyoruz ve şöyle gösteriyoruz. F çizgi A olarak gösterdiğimiz bu fonksiyon A kümesinden Y kümesine tanımlı oluyor. Buradaki x elemanını alıyor. Şöyle F A x'e götürüyor. O da kısaca zaten fx olarak gösteriliyor. Bu fonksiyona şeklinde tanımlanan fonksiyona f fonksiyonunun A'ya kısıtlanışı denir. A'ya kısıtlanışı denir.
Yani karşımıza bizim şöyle bir ifade çıktığında, böyle bir sembol, böyle bir notasyon çıktığında anlayacağız ki A kümesini alt küme kabul eden bir kümeden Y kümesine tanımlı bir fonksiyon var. Bu fonksiyon da o fonksiyonun A kümesine, yani o alt kümesine kısıtlanmış olan fonksiyonu. Bir fonksiyonun kısıtlanışını biz kısaca bu şekilde gösteriyoruz. Şimdi bundan istifade ederek de buna çok benzer bir şekilde alt metrik uzayı vereceğiz. Şöyle aşağıya inelim, bir diğer sayfamıza geçelim. Burada başlığımızı atalım bakalım, alt metrik uzay diye. Alt metrik uzay. Alt metrik uzay denildiğinde ne anlayacağız? Burada kısaca onu öğrenmeye çalışacağız. Alt metrik uzay dediğimiz şey, az önce elimizde bir fonksiyon vardı değil mi? O zaman şimdi elimizde bir metrik olacak öncelikle. X virgül D bir metrik uzay olsun. O 4 tane aksiyomu sağlasın yani. Metrik uzay olsun. Buna göre şimdi X kümesi üzerine biz bir D metriği koymuşuz ve bu bir metrik uzay olmuş. X kümesi az önce fonksiyonumuzun tanım kümesiydi değil mi? Tabi bu x ile bu x aynı x olmak zorunda değil. Burada onu anlatmak istediğim şey o değil. Bu x kümesinin bir alt kümesini ele almıştık. Burada da aynı şekilde bu üstüne kurmuş olduğumuz x kümesinin bir y alt kümesini alacağız. Y de x'in alt kümesi olsun diyorum. Buna göre her x virgül y eleman y için sevgili arkadaşlar, her x virgül y eleman y için rho olarak gösterdiğim bu metrik y kartezyen y'den nereye gidecek? Reel sayılara gidecek. Buradan x virgül y sıralı ikililerini alacak. Rho x virgül y'ye götürecek. Bu rho x virgül y, rho x virgül y'ye mi? Evet, rho x virgül y'ye götürecek. O rho x virgül y de D metriğinin yaptığı işi yapacak. Aynı D metriği gibi tanımlanacak. İşte bu fonksiyona biz y üzerinde bir metrik fonksiyonu diyeceğiz. Ve bu fonksiyonla birlikte y kümesine biz x virgül d metrik uzayının bir alt uzayı ismini vereceğiz. Gelin şimdi bu söylediklerimi bir yazalım. Yazılı olarak da gözümüzün önünde dursun. Öncelikle elimizde bir metrik uzay var. X kümesi üzerine kurulmuş. Onun bir y alt kümesini alıyoruz. D burada bir fonksiyon, metrik fonksiyon.
Sonra bir rho fonksiyonu var. Y kartezyen y'den reel sayılara gidiyor. X virgül y'yi alıp rho x y'ye götürüyor. O da dxy. Aynı fonksiyon çalışıyor yani. Sadece alt kümesinde, bu x kümesinin alt kümesinde aynı fonksiyonu çalıştırıyoruz. Ve bu da gerçekten bir metrik. Bunun da metrik olduğunu o alt metrik uzayları detaylı halde incelemeye başladığımızda tekrar ele alacağız. Bu işte y virgül rho metriğine ise alt metrik uzay deniliyor. Şöyle yazmaya başlayalım. Fonksiyonu y üzerinde bir metriktir. Rho fonksiyonu y üzerinde bir metriktir. Buna d'nin y üzerine indirgediği metrik denir. D'nin y üzerine indirgediği metrik adı verilir. Öncelikle metriğimizi isimlendirdik. Y virgül rho ikilisine ise x virgül d metrik uzayının metrik alt uzayı adı verilir. X virgül d metrik uzayının metrik alt uzayı adı verilir. Biz öncelikle bir alt küme ele alıyoruz. Alt küme üstüne aynı metriği koyuyoruz. Alt metrik uzay olarak gösteriliyor. Bu rho metriği de şu şekilde gösteriliyor. Ne demiştik? D'nin y üzerine indirgediği metrik bu şekilde bir notasyonla sahip. Yani şu bizim sevgili arkadaşlar x virgül d metrik uzayımız ise aynı şekilde bunun bir y alt kümesini aldığımızdan şu da bizim için hangi metrik uzay olacaktır? Y virgül d y olacaktır. Yani d metrinin y üzerine indirgediği metrik. Aynı metrik orada da çalışacaktır. İşte bu içerideki metrik uzaya x virgül d metrik uzayının bir alt metrik uzayı ismini veriyoruz. X virgül d metrik uzayının bir alt metrik uzayı ismini veriyoruz. Bize mesela sevgili arkadaşlar 0,1 kümesi üzerinde 0 kapalı 1 açık kümesi üzerinde mutlak değer metriği denildiği zaman biz ne anlayacağız? Şunu anlayacağız. D metriği o zaman nereden nereye gidiyormuş? 0,1 Kartezyen çarpım 0,1 aralığından reel sayılara gidiyor. Buradaki x virgül y sayılarını alıyor. Dx virgül y o da eşittir mutlak değer x virgül y'ye götürüyor. X eksi y'ye götürüyor. Çünkü mutlak değer metriği ne demiştik? 0,1 üzerinde mutlak değer metriği verildiğinde. Dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar, buradaki 0,1 kümesi reel sayıların bir alt kümesidir. Biz bu mutlak değer metrini reel sayılar üstünde zaten bir önceki dersimizde kurmuştuk. Demek ki bakın o reel sayıların bir alt kümesini aldık. Aynı metriği bunun üstüne kurduk. Bu da bir metrik. Bunun da burada bir metrik olduğunu siz gösterebilirsiniz. O 4 tane aksiyomu sağladığını gösterebilirsiniz. Zaten tüm reel sayılar için gösterdiğimizden bir önceki soruda 0,1 üzerindeki reel sayılar için de hayli hayli sağlayacaktır. Biz bu fonksiyonla birlikte işte o 0,1 virgül d ikilisine r virgül, yani reel sayılar üzerinde kurulan bu metrik uzayın bir alt metrik uzayı ismini verebiliriz. Kısaca şöyle de gösterebiliriz. Bu bunun bir alt metrik uzayı olur. Bu alt metrik uzaylarda çalışacağız. Biz ana metrik uzaylarımızda iç dış noktaları, yakınsaklığı verdikten sonra işte kapanışı, kapalı kümeyi vesaire verdikten sonra alt metrik uzaylar içinde bunların tanımını vereceğiz. Aynısı olmayacak. Üst uzayda açık olan bir küme alt uzayda kapalı olabilir. Veya alt uzayda kapalı olan üst uzayda açık olabilir mi? Olamaz mı? Bunları tartışacağız. Üst uzayda açık olan bir küme alt uzayda kapalı olabilir mi dedim az önce. Olabilir mi gerçekten? Onları tartışacağız. Ele alacağız. Aradaki ince çizgileri göreceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, bu dersimizde kısaca bunu bir tanıtayım dedim. Yani alt metrik uzay nedir? Bir kulak aşinalığı olsun, bir göz aşinalığı olsun. Bir sonraki dersimizde artık yavaştan bazı temel örnekleri inceleyeceğiz. Görüşürüz.